Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben öğretmeniniz Murat. Bugünkü konumuz iyi bir cümle nasıl yaparım? Hoe maak ik een goede zin? Bu videomuzdan sonra büyük ihtimalle cümle kurumuyla ilgili problemleriniz ortadan kalkacak. Birinci adımımız arkadaşlar onderwerp yani özneyi bulma. Neden önce özne diyoruz? Çünkü Hollandaca cümleler bildiğiniz üzere özneyle genellikle diyelim özneyle başlıyor. Peki özne nasıl bulunur cümlede? Sorumuz şu arkadaşlar, soracağımız kim ya da ne? Wie of what? Cümlemiz şu: Ali geliyor. Kim geliyor? Ali. Bu cümlemizde onderwerp özne Ali'dir. Yaz yağmuru çabuk geçti. Çabuk geçen ne? Ne çabuk geçti? Yaz yağmuru. Demek ki bu cümlemizde de yaz yağmuru onderwerp yani özne. Aynı cümlelerin Hollandacalarını tahlil edelim. Sorularımız wie ve what'tı. Ali komt. Wie komt Ali? Dus Ali is hier het onderwerp. Ali. De zomerregen ging snel voorbij. Wat ging snel voorbij? De zomerregen. Dus de zomerregen is het onderwerp. Özneyi bulduk mu arkadaşlar? İşimiz daha da kolaylaşıyor, basitleşiyor. Neden? Çünkü özneye bakarak fiilimizin çekimini yapacağız. Arkadaşlar fiil çekimleriyle ilgili iki tane videom var. Birinci ders fiiller çekimleri, ikinci ders fiiller ve çekimleri adı altında. Lütfen oraya bakın. Fiil çekimlerini burada detaylı bir şekilde sizlere anlattım. Faydalı kesinlikle olacaktır. Wie what sorusunu sorduk. Onderwerp öznemizi bulduk. Bakın artı ne yapacağız arkadaşlar? Werkwoord yani fiilimizi özneden sonra getireceğiz. Bakın burada olduğu gibi ik lees. Ben okuyorum. Kitap okuyorum. Een boek. Lees burada werkwoord, fiil, ik öznesine göre ne yaptık? Lees fiilinin çekimini yaptık. Bu cümlemizde öznemizi nasıl buluyorduk arkadaşlar? Yukarıda görmüştük. Hemen bir daha yapalım. Sorumuz şuydu. Wie ya da what'tı. Burada wie'yi soracaktık. Wie leest, kim okuyor? Cevabı da ik yani ben. Onderwerp öznemiz ik burada.
Arkadaşlar, basit cümlemiz özne ve fiilden oluşuyordu. Tabii bu cümlemizi ne yapabiliriz? Daha da genişletebiliriz. Bakın burada olduğu gibi. Wanneer, wat, waar. Ne zaman, ne, nerede getirerek. Bakın ik lees, ben okuyorum. Wanneer, ne zaman, ne zaman okuyorum? Elke dag. Her gün okuyorum. Cümlemizi daha da genişletmek istersek wat, ne okuyorum mesela diyebiliriz. Ik lees elke dag een boek. Her gün bir kitap okuyorum. Bu da bir farklı bir cümle olabilir. Cümlemizi daha da genişletmek istiyorsak waar, neredeyi de getirebiliriz. Ik lees elke dag een boek in de klas. Her gün sınıfta bir kitap okuyorum. Bununla ilgili bir örnek daha vereceğim arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız. Basit cümlemizin öğeleri bunlardı. Onderwerp, werkwoord, özne, fiil. Cümlemizi daha da genişletmek istediğimiz takdirde wanneer, wat, waar da ekleyebilirdik. Ik burada onderwerp, özne, lees, werkwoord, fiil, elke dag. Wanneer, ne zaman, bunu getirebiliyorsunuz. Wat, ne olarak eklemek isterseniz een boek, in de klas, waar, nerede. Bakın cümlemiz uzun bir cümle oldu. Basit cümleden çıktı. Biraz önce dediğim gibi arkadaşlar, özne ve fiili cümlemizde kullandıktan sonra bu üç öğeden bir tanesini, iki tanesini ya da üç tanesini de birlikte ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz cümlemizde. Bakın örneğimizde olduğu gibi ik eet, ben yiyorum. Onderwerp ve werkwoord var. Wat getirmişiz buraya. Ik eet pizza. Bakın daha da cümleyi genişletiyoruz. Ik eet, buraya wanneer'i getirmişiz. Elke dag pizza. Bakın buraya wat en waar da gelmiş. Ik eet elke dag pizza in het restaurant. Son cümlemizde 5 tane öğe var arkadaşlar. Onderwerp, werkwoord ve diğer biraz önce saydığımız 3 öğe. Ik eet elke dag, elke dinsdag pizza in het restaurant. Elke dag da olabilirdi tabii. Evet. Arkadaşlar dersim bu kadardı. Derslerimden faydalanıyorsanız lütfen yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da, ihtiyacı olan kişilere de lütfen videolarımı paylaşın. Teşekkürler.